Merhaba arkadaşlar. Illustrator'da sticker yani yapışkan tasarımını yapıyoruz. Oldukça kolay. Tabii ki bunun en güzel yanı da istediğiniz gibi büyütüp küçültebilmeniz. Çünkü vektörel bir çalışma yapıyoruz. Öncelikle artık burada nasıl bir sticker yapmak istiyorsanız, isterseniz köşeleri yuvarlak mı yapmak isterseniz, köşelerini yuvarlak yapmak için bakın burada farklı bir fırça zemini seçebilirsiniz ya da boş yere çift bir defa tıkladığımızda bakın köşelerinin dönüş açısını belirtiyor. Bunu biz 25 piksel girersek gördüğünüz gibi bu şekilde olacaktır. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada asıl mantığını gösteriyorum arkadaşlar bir örnekle. Burada Shape Mode yani Pathfinder özelliğini kullanacağız. Bakın Shape Mode özelliği ve Pathfinder özelliği. Nereden açıyorsunuz? Hemen Windows menüsünden Pathfinder'a tıklayarak açabilirsiniz. Bu özelliğin kullanımını anlatmıştım önceden. Ben yuvarlak ile yapıyorum. Yuvarlağımı aldım. Shift tuşuna basıp tutarak orantılı bir daire çizdim. Bunu rengine hemen çift tıklayarak şuradan açık bir renk seçelim. Şu kısma mouse'un sol tuşuyla tıklıyorum ve şu çarpıya tıklıyorum. Etrafındaki çizgiyi kaldırsın diye. Şimdi yine aynı şekilde şuradan bir kesim yapıp yukarı doğru katlayacağız. Bu nasıl olacak? Rectangle Tool aracımı alıyorum. Şu şekilde. Şu kadarlık bir kaplama edecektir. Hemen şu kısma tıklıyorum ve içini boşaltıyorum. Alt kısmı görelim diye. Şu kısma tıklıyorum. İki defa tıklıyorum ve dış çerçevesini belirliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde şu alanı bize bir kopyasını alacağız. Nasıl alacağız? Hemen şu şekilde seçip mouse'un sol tuşuyla sürüklüyorum. Alt tuşuna basıp tutarak bırakıyorum. Bu bize tekrardan lazım olacak. Tekrardan bunu seçiyorum. Pathfinder aracımı aldım. Bakın burada gördüğünüz gibi ortası daha koyu. Yani bize kesişimini ver diyorum. Bakın kesişimini verdi. O şu an orada dursun. Yine bunu seçiyorum ve Şunu tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu da üstünde kalanı kesin diyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Ters çevirmemiz gerekiyor. Hemen sağ tıklayarak Transform'dan Reflect yapıyorum. Horizontal yapıyorum. Gördüğünüz gibi yatay olarak yaptı. OK diyorum. Bunu yukarı kaldırıyorum. İsterseniz iç rengini şuraya çift tıklayarak bir renk belirleyebiliriz. Bakın altta kaldı. Gördüğünüz gibi bunu üste çıkarmak için sağ tıklayarak Arrange'den Bring to Front, en öne getir diyorum. En öne getirdi. Bakıyorum şimdi şu şekilde bir alt tuşuna basıp tutarak mouse'un tekerleğiyle yaklaşıyorum. Bakın bir dış hat çizgisi var. Bunu da kaldırmak için şuraya tıklıyorum ve şuradaki kırmızı beyaz çizgiye tıklıyorum. İyice yaklaşalım. Space tuşuna basıp tutarak mouse'un sol tuşuyla yönlendirmemi yapıyorum. Şu şekilde hizaladım. Şimdi bu şekilde şablonumuz hazır. Yani saf tasarım diyelim biz buna. Buna bir gradient geçişi vermemiz lazım. Gradient penceresini hazır olarak zaten Illustrator açıldığında burada oluyor. Buradan Linear Gradient seçerek isterseniz buradan Radial yaparak ortadan gelen bir ışık seçebilirsiniz. İsterseniz Linear yaparak sağdan sola doğru giden bir yapabilirsiniz. Evet, şu kısma çift tıklayarak rengimizi seçiyoruz. Ardından şu kısma tıklayarak da yine rengimizi seçiyoruz. Tabii ki farklı bir renk olsun biraz. Şu şekilde açalım. Şu kısma çift tıklayarak da biraz koyulaştıralım. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi bunun katlamış halde bir efekt vermek için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki şöyle düşünün, bir katlandığını düşünün. Şu üst kısmının bir ışık vurması olacaktır. Yine bunu aynı şekilde gradient ile yapmamız gerekiyor. Linear gradient seçiyorum. Bu kısmı beyaz olarak ayarlıyorum. Şu kısmı da beyaz olarak ayarlayacağım. Renk paletinden beyaz seçiyorum. Bakın nasıl olduğunu onu gösterelim size. Evet. Şu kısma tıkladığımda bir tane çıkartıyor bana. Yine çift tıklayarak buradan da gri rengimi seçiyorum. Biraz koyu seçelim. Evet, linear yapmıştık. Buradan açımızı belirtiyoruz.
88 derece, 90 yapsak nasıl olur? Evet, 90 yapınca daha düzgün oldu. Opasitelerini ayarlayabilirsiniz. Buradan location yani konum. Evet, buradan da şu şekilde konumunu ayarlıyorum. Fakat buradan da ayarlayabilirsiniz. Biraz açalım istiyorum ve şu şekilde aşağı doğru biraz götürelim. Rengini de yine çift tıklayarak biraz daha açabiliriz. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi yaptık. Alta biraz daha koyuluk verelim. İsterseniz şunu da şu şekilde koyu yapabiliriz. Şimdi geldik alt kısmına gölge vermeye. Yine aynı şekilde şu ikisini seçerek mouse'un sol tuşuna sürüklüyorum ve alt tuşuna basılı tutarak bırakıyorum. Bir tane kopya oluşturdum. Bunları hemen ayırıyorum. Renklerini basit olarak şu şekilde gölgesel bir renk olarak gri seçiyorum. Evet, gri seçtim. Bunları da tabii ki ne yapmam gerekiyor? Blur kısmından Gaussian Blur yapıyorum. Buradan etrafa dağınıklık kısmını ayarlayabiliyoruz. Biraz yakınlaşalım. Şuradan bakın gördüğünüz gibi. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi bir gölgeleştirme oldu. Aynısını buna da yapmak için seçtikten sonra üstteki seçeneğe tıklıyorum. Aynısını yaptı. Şimdi bunları konumlandırmak gerekiyor tabii ki. İsterseniz şu şekilde yerleştirdikten sonra Arrange'den Bring Send to Backward dersek bir arkaya, evet, şu şekilde arkaya attı gördüğünüz gibi. Tabii ki biz açık renk kullandığımızdan dolayı böyle oldu. Daha koyu bir renk kullanabilirsiniz. Şuradan isterseniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde konumunu yerleştiriyoruz. Ardından aynı işlemi bunu şu şekilde yerleştirdikten sonra en arkaya gönderiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu da daha düzgün durdu.
Evet, bakın tekrardan gösteriyorum. Şu şekilde üstüne yerleştirdikten sonra sağ tıklayarak Arrange menüsünden Send to Back diyerek arkaya gönderiyorum. Şuradaki gölge işlemi için biraz daha bir koyu renk seçebilirsiniz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi yapmış olduk. Şu şekilde bir efekt nasıl yapılır? Hemen şundan bir tane kopya aldım. Buradan tekrar elips aracımı alarak şu şekilde bir yansımamı alıyorum. Tabii ki bunların renklerini beyaz yapıyorum. Üsttekini beyaz yapalım. Şu ikisini seçiyorum. Tekrar Pathfinder'dan şu kesişeni almam gerekiyor. Evet, kesişeni aldım. Bakın beyaz olduğumuz gibi buraya yerleştirdim. İyice yaklaşarak düzgün bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bunu tekrar gradient kısmında transparency yani saydamlık değeri var. 20 olarak giriyoruz ve bu şekilde sticker'ımızı tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi birkaç işlem ile sticker'ımız tamamlanıyor arkadaşlar. Farklı şekiller ve farklı yollarda bu işlemi yapabilirsiniz.